Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bilmeyenler için söylüyorum. Biliyorsanız geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, hıçkırığınız mı geldi arkadaşlar? Benim hıç- hıçkırığım geldi, yemin ederim. Ya boş ver arkadaşlar, benim geldi gelmedi benim öyle önemli değil. Sizinki önemli ama benim geldi, inanmıyorsanız inanmayın, çok gerek yok zaten inanmanız. Bakın arkadaşlar, kulağınızı kapatıyorsunuz. Kapattınız ya. Pipet ama lazım arkadaşlar. Pipet, su ve bardak lazım arkadaşlar. Araç gereç üç zaten su bulursunuz her türlü. Eviniz varsa, musluğunuz varsa su her türlü olacak. Bardağınız da varsa, pipetiniz varsa da, eliniz varsa Allah size el vermiş. Yani bak, yarın onları Allah korusun inşallah vardır izleyenlerin. Kulakları bir şey vardır. Bir de gözü. İşte her şeyi boş verin. Kulakları kapat kapattık. Kapatıyorsanız önce pipeti şöyle ağzınıza sokun. Kulakları kapansın ve su için. Sonra da gelin arkadaşlar, girmeniz gelince. Pardon arkadaşlar, bir de var. Geçti bu arada, yemin ederim vardı ve geçti. Arkadaşlar bu gerçek. Demeyi unutmayın. Daha fazla arkadaşlar bilgi için like atıp abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hadi bay bay.